Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle güzel bir peçete kenarı yapacağız. Mendil peçete kenarı, ince güzel bir örnek. Benim peçetemi yapacağım. Şimdi örnek peçetemin üzerine yapacağım. Bunu havlu kenarı, peçete kenarı ince bir örnek. Patik örüyorsanız arkadaşlar patiklerinizin kenarına, yaptığınız bluzların bir yerlerine çok güzel uygulayacağınız küçük bir güzel incecik bir örnek. Çok kullanışlı. Bu örnekleri ben seviyorum genelde. Fırsat buldukça da çekiyorum. Bakın arkadaşlar, iki tane düğüm çekip yapıp düğümümü yaptım buraya. Şimdi şöyle köşeden başlayacağım. Şöyle köşemi yaptım. Bir, iki zincir çektim. Bir de bu tepeye batıyorum kaymasın diye. Bir, iki zincir çektim. Pardon. Buraya battım. Bakın arkadaşlar. Bu duruyor elimde. Bir de şöyle ara verdim. Bir de buraya battım. Şöyle. Bunun ikisini bir, ikisini bir çektim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Ve şu araya batarak pimpirimi yaptım. 1, 2 zincir. Önce buraya, sonra buraya, birazcık geri ileriye batalım. Şöyle ikisini bir, ikisini bir çektim. 1, 2, 3, 4 zincir ve şu araya şöyle battım. 1, 2 zincir. Önce buraya, daha sonra karşıya, şu şekil. Bakın arkadaşlar şöyle. Bunun ikisini bir, ikisini bir çektim. 1, 2, 3, 4 zincir çekerek tam şu araya batıyorum ve pimpiriğimi yapıyorum. Bakın arkadaşlar, şu şekilde. Böyle devam ediyoruz. İki zincirimi çektim. Önce aynı yere. Daha sonra ara verip batıyorum. İkisini bir, ikisini bir çektim. 1, 2, 3, 4 zincir. Araya battım.
Gördüğünüz gibi her şeye yakışacak çıtı pıtı bir örnek. Bu örnekler çok kullanışlı oluyor arkadaşlar. Elimizin altında olması iyi oluyor. Hemen lazım olduğunda bazı yerlerde lazım olabiliyor. Ufak örnekler şu şekil yapıyoruz. Her akşam saat 8'de yeni videom yayınlanıyor arkadaşlar. Oraya hepinizi beklerim. İnşallah daha iyi videolarda görüşeceğiz. Şöyle arkadaşlar bakın çektim. Bunu biraz aşağıya batmışım. Yanlış oldu. Yanlış değil de biraz aşağıya batmışım arkadaşlar. Şöyle aynı hizada olsun istiyorum. İkisini bir, ikisini bir çektikten sonra 4 zincir çekiyorum ve pimpiriğimi yapıyorum. Şöyle özellikle araya batıyorum arkadaşlar. Daha düz şey dursun diye. Şöyle daha güzel dursun diye. 1, 2. Bir tane daha yapalım. Herhalde anlaşılmayan bir şey kalmamıştır. Şöyle ikisini bir, ikisini bir çektim. 4 zincir ve araya battım. Bakın arkadaşlar şu şekil örneğimiz. Şöyle göz daha yakından göstereyim. Arkası da böyle oluyor. Arkası da gayet şık gördüğünüz gibi. Bu aynı zamanda bakın dikiş yerine de geçiyor. Eğer dikiş makineniz yoksa böyle elinizde bazen battaniye kenarı ya da peçete kenarı dikecek şeyiniz yoksa makineniz bu şekilde katlayarak yaparsanız aynı zamanda dikişini de yapmış olursunuz. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Bir de şurayı söyleyeyim. En son buraya geldiğinizde arkadaşlar buraya bağlıyorsunuz. Bağladıktan sonra pimpirinizi yapıp burayı şu köşelerimiz şöyle boş kalsın. Köşelerimiz boş kalıyor. Etrafının her yerini yapıyoruz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.